Kendisinden otuz yaş küçük kızı almış bir de buraya getirmiş Tahir Bey, öyle mi?
Hadi çapkınlık yapıyorsun tamam. Kulübe getirme bari.
Doğru söze ne denir babacığım?
Vay be. Hayata bak. Herkes prens prenses gibi.
Hadi seç bir şey de sipariş verelim. Çok acıktım.
Seçeyim. Ne? Deniz levreği yedi yüz elli lira mı? Oha. Kalk hadi kalk. Bizim mahallede on tane köfte ekmek yeriz biz bu paraya.
Ya saçmalama. Ya babam üye buraya. Yani açık hesabı var zaten. Biz ne istiyorsak seçelim yiyelim.
O benim baldız değil mi ya?
Hmm, o galiba.
Babacığım müsaadenle ben bir selam vereyim şuna.
İyi hadi tamam.
Baldız, ne haber ya? Ah, senden ne haber ee, genç?
İyiyiz. Teşekkürler.
Kim bu yakışıklı? Ha? Ben ilk defa görüyorum burada. Sevgilin falan mı?
Değil. Arkadaşım.
Hı, olsun. Ee, nasıl keyifler?
Yalnız biz özel bir şey konuşuyorduk Zafer Bey. Müsaade ederseniz.
Müsaade istedi hanımefendi.
Genç, senin meslek neydi?
Taksiciyim.
Gerçekten anlamıştım. Niye biliyor musun? Çünkü hareketlerinden falan çok belli oluyor. İşler nasıl? İndi bindi ne kadar oldu? Bağcılar ne yapıyor?
Sen hayırdır birader?
Arda tamam.
Ha?
Tamam yok bir şey. Tamam sakin ol.
Bir saniye bekle. Benim bunu açmam lazım. Sen bu öfkeni içinde tut, sonra devam edeceğiz, tamam mı? Efendim?
Arda lütfen oturur musun? Bak gerginlik çıkmasın lütfen. Arda lütfen.
Bana bak. Sibel az önce bu Erhan denen haysiyetsizle buradaydı, tamam mı? Evleniyorlarmış.
Ne? Ne diyorsun sen be? Ne evlenmesi?
Ya aynen öyle işte. Bizim ortaklık mortaklık yalan olur ha bunlar evlilirlerse. Erhan bizi... Anladın sen. Konuşturma beni şimdi.
Tamam sen kapat, ben bir çözüm yolu bulacağım.
İyi tamam hadi. Elif Hanım. Elif Hanım. Nereye gidiyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.